Seni insana dönüştüreceğiz.
İnsana mı?
Rapunzel insana dönüşsün.
Nasılım? Vesile kayboldu.
Ne? İnanamıyorum.
Ya gördün mü?
Tek bir kişi yaptı ve kimin yaptığını buldum.
Kim yaptı?
Hem de kesin. P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de yeni midilli petim Rapunzel'i insana dönüştüreceğim. Bir önceki videomun yorumlarının yüzde sekseni Rapunzel'i insana dönüştü. O yüzden Rapunzel'i bugün insana dönüştüreceğiz. Bakalım nasıl bir kişiliğe sahip, iyice ayrıntılarıyla öğreneceğiz. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Rapunzel'cim. Sen tarzını mı değiştirdin?
Ne oldu? Evet, değiştirdim.
Neyse, bugün ne yapacağımızı biliyor musun?
Ne yapacağız? İlk defa tek başıma videonda çıkıyorum.
Evet, heyecanlı mısın?
Biraz heyecanlıyım.
Bugün seni insana dönüştüreceğiz.
İnsana mı? Senin gibi mi olacağım?
Benim gibi olacaksın.
Ay ablam da doğru insan olmuştu.
Ya heyecanlı mısın?
Ay çok heyecanlandım. Ben nasıl bir insan olacağım acaba?
Bence sen süper iyi bir insan olacaksın. Hadi gidelim.
Ya süper iyi derken güzel anlamında.
Hadi bakalım. Ben sana güveniyorum. Yo.
Evet, bence de çok güzel.
İyi niyetli, çok güzel. Hadi bakalım.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi. Ne oldu, sen bir şey misin?
Yo.
Emin misin?
Eminim.
İstersen bugün seni dönüştürmeyeyim.
Hayır hayır, dönüşmek istiyorum.
İyi, tamam.
İnsan olarak bir sürü avantajım olacak.
Şimdi Rapunzel'cim sen şimdi dur, sana e, ya çok az acıyacak, popondan iğne yapmak zorundayım. Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Çok az acıyacak, tamam mı?
Tamam, yap yap.
Hazır mısın?
Sorun yok, tamam yap.
Bir, iki, üç.
Hadi.
Hadi bakalım.
Tamam, yaptın mı?
Evet.
Acımadı.
Yani
Bence acımadı.
emin misin?
Eminim.
İyi madem.
İstersen bir daha yapabilirsin gerek varsa.
Yok, gerek yok.
İyi peki.
Neyse. Otur bakalım şuraya.
Hadi bakalım.
Hazır mısın Rapunzel'cim?
Ay çok heyecanlıyım. İnsan olarak bir sürü şey yapabilirim. İstediğim yere gidebilirim.
Tabii ki.
İstediğim kişiye, istediğim her şeyi yapıp... Ha.
Ne?
Yok ya. Yani bir sürü avantajım olacak. Hadi hadi bir an önce olsun.
Ha, ha sen şeyi kastedin. Tabii ki istediğin petleri çıkarabilirim ve onlarla istediğin gibi vakit geçirebilirsin.
Yok ya. Ben bir insan olarak yani kendi keyfimi bir yaşayayım da.
Ha. Neyse, ikimiz beraber eğleniriz bence.
Hı hı, hadi.
Tamam. Hazır mısın?
Ay çok karanlık. Ay çok karanlık.
Tamam tamam, korkma.
Korkmadım da yani birazcık ürkütücü.
Evet, sana asa olarak bunu seçtim. Sende böyle bir kişilik seziyorum.
İnşallah güzel bir şey seçmişsindir.
Karga.
Aa, severim.
Evet. Aynı zamanda veba salgınının baş göstergesi.
Vay, tam benlik. Derken yani hastalıklara çözüm bulan kişi anlamında. Doktor olmak istiyorum. Ne?
Tamam, neyse. Veba salgınını bilmiyor herhalde.
Tamam hadi. Hazırım.
Biraz sarsılacaksın. Bir de içeri kötü bir koku gelebilir yani.
Önemli değil, önemli değil. Yok, önemli değil, hiç önemli değil. Yeter ki insan olayım.
Tamam. Ay, çok heyecanlısın bakıyorum.
Tamam. Heyecanlıyım evet.
Evet. Rapunzel insana dönüşsün.
Ne oldu şimdi?
Bir dakika.
Ne oldu? Ay dur! Bir dakika, bir dakika.
Seziyorum.
Parmak mı bunlar?
Dönüştü herhalde. Umarım mutasyona uğrayarak dönüşmemiştir. Çıkarıyorum. Hazır mısın?
Ay hazırım. Aynayı hazırla kız.
Tamam tamam. Dur sen bir çık da. İlk ben göreceğim bir saniye.
Tamam.
Bir, iki, üç. Ve açtım.
Nasılım?
Çık bakayım. Ay dur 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 kız. Düzgün yürü.
Ay inanamıyorum.
Çok güzel olmuşsun.
Kendimi göster. Kendimi göster.
Tamam, gösteriyorum hemen. Çok güzel olmuşsun.
Bakayım bir.
Bak.
Ay inanamıyorum. Çok güzelim. Çok güzelim.
Sen Maya'ya ne kadar çok benziyorsun ya.
Muhteşemim. Maya'yı ablama mı yani?
Evet, ablana.
Yani benzerlik vardır. Ay hadi gidelim.
Ee, ama söylemediğim şeyler var, bekle. Beni de bekle. Dur dur Rapunzel.
Ay inanamıyorum ay.
Rapunzel.
Ay tamam tamam bekliyorum.
Seni geri pete çevirmek zorunda bırakma beni.
Birazcık heyecanlandım. Aa geçerken bir şey fark ettim.
Ney?
Bu da ne böyle?
Ha, e, o çok şey yapma bak. E, insana dönüşmenin bazı kuralları var.
Alayım mı?
Öyle bulduğun her şeyi yiyip içmemelisin, tamam mı?
Bir dakika ya, ne kuralı?
E, bulduğun her şeyi yiyip içmemelisin. Benden habersiz yanımdan ayrılmamalısın. Haberim olmadan kaybolmak yok.
Hı.
Ben nereye gidersem oraya geleceksin.
Tamam. Tamam, tamam canım.
Gitmek istediğin bir yer olursa söylüyorsun.
Tamam.
Ve e, belirli bir süre içinde tekrar pete dönüşeceksin.
Tamam ya.
Ve bende bir yetki var.
Hadi gidelim.
Pete dönüştükten sonra Rapunzel.
Evet, tamam.
Ve sen kendini asla insanı...
Anladım.
E, ama dur, beni de, beni de bekle.
Anladım. Tamam. Ay çok heyecanlıyım.
Tamam neyse, geliyorum. Dikkatli oyna, tamam mı? Bulduğun her şeyi satın almamalısın.
Tamam tamam. Anladım.
Ve eğer insanken giy...
Ay bir robot.
Aa, ama Rapunzel...
İnanamıyorum.
Vay be, hep merak etmişimdir.
Neyse.
Ay, biz de mi yapsak bir tane robot?
Ee, robotlar dünyayı ele geçirecek diyorlar.
Vay be, bir bakayım ben bir nasıl ele geçireceklermiş.
Ne?
Ne yap? Yani ne yapacaklarmış ya?
Rapunzel hadi gel sana bir şey göstereceğim. Ne yapıyorsun Rapunzel?
Baktım robota.
Gel hadi. Maya'nın en çok sevdiği şeyi göstereceğim sana.
Hadi ya, ablamın en çok sevdiği şey ne acaba?
Gel. Çok sever. Evet hadi bakalım gel.
Geldim.
Hazır mısın?
Hazırım, neymiş?
Şimdi buradan bir tane kağıt uçak al.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Ne oldu?
Ablamın en sevdiği şey bu mu?
Evet.
Kağıt uçak mı?
Hadi gel.
Aa, uçarken herhalde bir şey yapıyor. Sihir falan.
Tabii ki de.
Bakayım bir.
Onun özel bir mucizesi var. Beraber diyeceğiz.
Hadi ya. Bakayım.
Vay diyeceksin. Tamam mı?
Herhalde vay deyince çıkıyor. Tamam.
Vay diyeceğiz.
Tamam, anladım anladım canım.
Aynı anda. Bir, iki, üç. Vay.
Vay.
Hadi gidelim. İkinci yapmayı...
E, bir dakika bir dakika.
Ne?
Ne oldu?
Uçurduk.
Yani
E, bu bizim Maya'yla şeyimiz artık gelenek gibi bir şey.
uçtum bir tek.
Evet.
Başka hiçbir şey olmadı.
Bir de yok oldu.
Tamam peki o zaman.
Bizim bu kantinde var ya çok anımız var. Kağıt uçak anımız.
Tamam.
Rapunzel.
Tamam anladım.
Rapunzel dur dur. Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu be?
Ya niye kaçıyorsun Rapunzel?
Ay çok sıkıcı ya. Ben sevmiyorum canım kağıt uçak falan.
Gel. Rapunzel hadi gel sana dondurma ısmarlayacağım. Gel gel.
Ay iyi peki o zaman.
Gel. Benden habersiz bir yere gitmiyorsun.
Tamam.
Anlat, anlaşmıştık.
Tamam.
Allah Allah.
Anladım.
Neli dondurma istersin?
Fark etmez. Sen bana bir tane al.
Tamam sen şuraya otur ben...
Ben şurada oturayım.
Tamam hemen alıyorum.
Sen bana satın al, tamam mı?
Tamam. Merhaba. Ee, bir tane üç top çikolatalı dondurma. Bir tane de aynen bir tane daha üç top çikolatalı dondurma. Alabilir miyim?
Tamam.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Geliyor. Bir şey değil.
Robot Bey hanıma selam söyle.
Tamam.
Heh, bak Rapunzel al. Rapunzel? Rapunzel? Ra ee, burada bir kız vardı gördünüz mü? Böyle saçı pembe mor giyiniyor. Gözlüğü var yıldızlı.
Hayır.
Ya ne demek görmedim ya? Uf, neredesin Rapunzel? Sürekli kaçıp kaçıp duruyor ya. Çok sinir bozucu. Kaçma peşinde ya. Of. Ya anladım heyecanlısın da insan bir haber verir be. Rapunzel. Koskoca dünyada ben nasıl bulacağım şimdi ya? Kim bilir nereye gitti? Uf, Ay. Maya gelmeye çalışıyor. Ne yapıyorsun Maya?
Ay Özgü!
Helal.
Özgü! Başımıza neler geldi?
Gerizekalı. Senin ışın... Ne oldu?
Ay!
Senin ışınlanma gücün mü var ya?
Başımıza neler geldi Özgü? Aman Allah'ım! Le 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 Özgü!
Maya şivene ne oldu böyle?
Ay! Vesile kayboldu.
Ne?
Evet.
Nasıl?
Ben yanına gitmiştim. Ondan sonra bana bir şey soracaktı birlikte de.
Maya anlamıyorum.
Birlikte öyle kayboldu.
Ya bir kes! Allah Allah! Maya...
Özgü öyle oldu. Ne?
Anlamıyorum. Maya anlamıyorum.
Özgü ben ben var ya.
Ne oldu düzgünce? Ha? Aşkım sakin ol.
Tamam.
Güzelce anlat.
Özgü.
Allah belanı vermesin. Tamam Maya ya. Aa.
Özgü sepetin beyni gitti.
Ya belki şaka yapıyorum.
Herkes sepetteki herkes her yere dağıldı. Arıyoruz. Yok. Bir saattir arıyoruz.
Petler sepetten çıktı mı hepsi?
Sepetin içinde arıyorlar. Dünyaya yayıldılar. Hiçbir yerde yok. Yok. Özgü gidebileceği her yere bakıyoruz. Neşeli bir yere gitti, o bir yere gitti, bu bir yere. Zencefil bile arıyor.
Tamam. Ee, nasıl kayboldu? Nasıl oldu? Anlat.
Ben şimdi deney yapacaktık. O bir şey icat edecekti. Saçma sapan bir şeylere. Aa, ben ilgilenmiyordum. Eğlenirim dedim. Yanına gideyim dedim. Anlaştık saati. Ondan sonra ben gittim sepetteki yerine.
Ee?
Baktım yok. De, şey diye düşündüm.
Ha.
Acaba bir malzeme mi alacak? Ben bekleyeyim diye düşündüm.
Ha.
İki saat boyunca oturdum. Boyama yaptım. Deney tüplerini karıştırdım. Her şeyi yakıp yıktım orada.
Neden lan?
Evet ya, birazcık eğlenmek için çok şey yaptım ama. Neyse Özgü, konumuz bu değil. İki saat bekledim, yok. Sonra gittim sepete, yaydım ben bunu. Vesile kayıp diye. Ay millet bir saatte öyle bekledi. Maya sen uyduruyorsun, gelir o dediler. Beklediler beklediler, haklı olduğumu gördüler. Toplamda yok.
Kaç dakikadır kayıp? Can.
Dört saat!
Dört saat mi?
Evet.
Nasıl ya?
Dört saattir kayıp.
Allah Allah.
Ay, ay Özgü, Özgü.
Ay Rapunzel. Efendim.
Ay ben kayboldum ya.
Ha?
Aa, Kardeşimi insana mı dönüştürdün?
Ya Maya bir saniye, Vesile kaybolmuş.
Neyse Vesile kayıp.
Rapunzel'cim. Evet ya Rapunzel.
Ay inanamıyorum. Bir dakika. Bir dakika, Vesile mi kayıp? Ay hemen hemen aramalıyız.
Tanıştın mı? Hemen hemen hadi yardım et sen, ne kadar iyi niyetli.
Ay doğru, yardım ederim ben.
Maya ne kadar iyi niyetli.
Efendim? Evet ya, benim kardeşim işte can bu, can bu, can.
Kıyamam. Daha yeni tanıştı kişi ölümcül arıyor ya. Yazık gidiyor Rapunzel, bekle. Gel biz Paris Kulesi taraflarına bakalım. Belki oralardadır.
Doğru, belki oralardadır. Ay canım Vesilem, Vesilem geliyorum.
Sen onunla tanıştın mı ki?
Tanıştım tabii. Özgü.
Efendim.
Kardeşim benim ne kadar iyi ya.
Evet.
Canım ya.
Çok iyi cidden.
Canını dişine taktı.
Evet ya.
Ben şimdi kulenin hemen en tepesine çıkarım. Siz merak etmeyin.
Rapunzel sen insan oldun ama insanlığını sadece bunun için harcayacağına emin misin?
Ay saçmalama. Vesile kaybolmuş. Bunun için harcamayacağım da ne için harcayacağım?
Dur kız aşağı düş.
Ay düştüm. Tamam ben geliyorum.
Dur ben de çıkacağım. Belki kulenin tepesindedir.
Tamam.
Mayacığım sen de o tarafları ara, yerleri.
Tamam Özgü. Ben buradayım. Arıyorum.
Rapunzel görebiliyor musun?
Çıkın. Ay göremiyorum kız. Belki şu en tepededir.
E, en tepeye çıkma kız, gerek yok.
İyi tamam peki o zaman.
Şuradan ben çıkarım. Evet. Yok en tepede yok.
Orada mı?
Yok hayır.
İyice bak.
Yok.
Özgü iyice bak, evet.
Efendim? Yok burada. Bir de dünyaya bakayım.
Evet oradayken dünyaya bak.
Belki görürüm. Hmm.
Görüyor musun?
Göremiyorum.
Allah kahretmesin. Gelin inin aşağı inin.
İndik.
Ya durun ya bir dakika.
Ne oldu?
Şimdi Vesile'nin en sevdiği yerlere mi gitsek? Gerçi biz baktık ama.
Kütüphane, okul.
Kütüphanede yok. Okulda da yok. Ne oldu?
Maya en son cırcır olmuştu. Tuvalette mi acaba?
Yok ben tuvalete baktık Özgü biz.
Ha.
Her yere baktık yok.
Söyledim herkese cırcır olduğunu.
Ya Özgü. Tuvalete de baktık yani. Yok söyleme öyle.
Neyse. Dur.
Ne?
Eğer Vesile kaçırıldıysa ortalığa kaçırmaz değil mi robot orta yer gibi bir yere?
Aa, Vesile sence kaçırıldı mı? Kim kaçıracak Özgü Vesile'ye?
Ya bilmiyorum ama kaybolduğuna göre evet yani. Vesile gidip de saatlerce dönmeyen bir insan değil.
Ee, evet öyle bir insan değil.
Yani düşündüm de ya böyle bir dağ arkası olur, ev olur. Ee,
Ev olur da Özgü. Yani bilindik bir eve de koymazlar ki ya.
evet ya doğru.
Allah Allah.
Dağ arkalarına mı baksak?
Dağ arkalarında ne işi var Özgü? P K X'de de dağ mı var ya?
Maya da var gibi yani ama ne?
Özgü? Bilindik bir eve koymazlar. Ama
Hmm.
Bir şeyi saklamak istiyorsan göz önündeki bir yere koyacaksın Özgü.
Doğru.
Göz önündeki evin içine koyarlar ama.
Bakalım.
Hadi gel bakalım ortadaki Uğur böceği evi.
Dikkat.
Ben, ben önden giderim.
Evet. Haklısın Maya. Eğer biri kaçırdıysa o eve kaçırmış olabilir. Göz önündeki her şeyi bulmak her zaman daha zordur.
Özgü kardeşim yalnız kaldı be, çabuk git.
E, Rapunzel bekle. Neden o kadar acele etti ki? Ya garibim çok şey yaptı ya. Heh, girelim. Rapunzel. Rapunzel. Rapunzel.
Ay ben buldum. Buldum buldum burada. Burada tamam.
Vesile.
Hmm.
Açsana Rapunzel Vesile'nin ağzını.
Ay tamam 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 açıyorum canım benim gel ya. Ben hemen açayım açayım tamam.
Vesile iyi misin? Seni kim getirdi buraya?
Özgü.
Efendim.
Ay.
Söyle bana Vesile.
Ay inanamıyorum.
Seni kim kaçırdıysa şu an söyle, tamam mı?
Gidebilir miyiz ilk önce?
Baş...
Işınla, ışınla çabuk.
Tamam tamam. Heh.
Ay geri buraya geldik.
Ha Vesile.
Ay ne oldu sana arkadaşım?
Seni kim kaçırdı aşkım?
Bir dakika. Ay başım döndü. Dört saattir oradayım.
Tamam tamam tamam. Sen tuvaletinde tutmuşsundur. Cırcır olmuşsun.
Sus Özgü.
Tamam.
O en sonki konu.
Öz Vesile gördün mü? Seni kaçıran kim? Çabuk söyle.
Evet evet evet. Ufacık bile bir şey gördüysen bize söyleyebilirsin. Korkmana gerek yok.
Göremedim. Arkamdan geldi. Tam deney tüpü elimdeydi.
Of.
Arkamdan geldi. Beni bayılttı. Ve ondan sonra da kendimi orada buldum. Hayatımın en kötü dört saatiydi.
Ya kıyamam sana ben.
Ay gerçekten ya ne oldu böyle?
Bir dakika.
Ay canım.
Vesile dur bir. Vesile dur bir. Senin yanına başka kimse gelmemiş miydi dört saat boyunca?
Hayır Özgü. Gözlerim de bağlıydı zaten. Sonradan açtılar.
Sarı ve pembe bir saç var.
Hadi ya.
Pembemsi ama boyatmış gibi, çakma pembe bu.
Hadi ya.
Evet.
Hmm. Kim acaba?
Var. Bunu buraya koyacağım.
Ay acaba kim? Sarı ve pembe saç.
Allah Allah. Oyunda tanıdığınız sarı ve pembe saçlı kim var? Lady.
Aa.
Ama neden yapsın ki?
Doğru, bir sebebi yok. Vesile'yi çok seviyor.
Hı hı. Bence hiç beklenmedik biri olabilir.
Neyse canım benim. Ben seni çok seviyorum, tamam mı?
Evet, Rapunzel seni aramak için her şeyini feda etmeye hazırdı.
Evet ya, canını bile verecekti biliyor musun?
Evet. Öyle bir hevesle aradı ki seni Vesile, anlatamam.
Tamam tamam. Sağ olun. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Ben seni ışınlayayım.
Fakat hayır, ben giderim.
Yok gitme Allah aşkına.
Ya Özgü ışınlasın Allah.
Tamam ışınlarım. Ne olur ışınlayayım.
Hayır. Lütfen.
Allah'ını seviyorsan.
Hayır.
Işınlanıyorum.
Allah kahretmesin. Maya, kulak tıkacı, kulak tıkacı çabuk.
Aa!
Allah'ım ya. Neyse ya neyse Özgü.
Tamam.
Özgü gitti gitti. Ay olsun da boş ver ya. Öyle gitsin. Sesini yirmi dört saat çekiyorum.
Neyse aynen.
Ay ödüm koptu Özgü.
Evet.
Neyse ben de gideyim. Ay kardeşim ya sen de tadını çıkar ya. Ya insan olma saatinin dakikalarını bunun için harcadı ya.
Kıyamam. Neyse Maya.
Olsun olsun, önemli değil.
Ben Rapunzel bu güzel davranışından dolayı senin insan süreni uzatacağım. Evet, Maya seni koyuyorum.
Gerçekten mi?
Hiç zorlanma ışınlanmak için. Şimdi ne yapmak istersin? Bence artık seninle gerçekten ayrılmadan ve kaçmadan bir şeyler yapabiliriz.
Ay tamam ya, ben bir kelebek gördüm. Öyle bir değişikti ki aynı bana benziyordu. Ben onun peşinden gideyim derken bir baktım kaybolmuşum.
Kelebek mi?
Neyse ya, tamam konumuz bu değil.
Sorun değil ya. Aynen.
Hadi gel.
Ama beni beklemelisin yani Rapunzel'cim bir yere giderken, tamam mı?
Ay tamam tamam ama yani ben de çok heyecanlıyım ya, anla biraz.
Robota ışınlan şimdi.
Tamam, ışınlanıyorum.
Tamam mı? Sen ne düşünüyorsun?
Ay bilmiyorum vallahi kim yaptıysa, Lady yapmıştır belki. Ama belki yani günahını da almayayım. Neyse sen ne yaptıracaksın?
Ee, ben sanırım toplattıracağım.
Toplu zaten.
Yani öyle değil. Topuz tarzı ama yarısı çok güzel olacak.
Aa, tamam.
Ay kızım modelini biliyor musun? Böyle kraliçe falan.
Biliyorum biliyorum.
Çok güzel oluyor. Neyse ilk önce makyajımı, kremimi falan düzeltiyorum ben. Rapunzel? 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 Ya yeter ya! Nereye gidiyor bu kız? Rapunzel nereye gitti? Saçını mı yaptırıyor? Merhaba, burada bir kız vardı. Gördünüz mü acaba? Ee, örgülü saç ikili böyle.
Hayır.
Ya hiçbiriniz de görmüyor be. Biriniz de görün ya. Nerede bu kız ya? Rapunzel! Rapunzel! Allah! Yapma ya, Allah belanı. Allah seni. Gerizekalı ne oluyor?
Ay Özgü başımıza neler geldi? Le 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 le.
Neler ya? Ne yapıyorsun Maya? Gözünü seveyim.
Özgü! Aman Allah'ım bugün felaket günü Özgü.
Ne oldu?
Özgü bugün kıyamet kopabilir.
Ne oldu?
Kıyamet kopacak Özgü.
Söyle ne oldu Maya?
Neşeli'nin oyun makinelerinin hepsi kırıldı.
Tövbe. Ne?
Birisi kırdı.
Kim kırdı?
Vallahi birisi kırdı. Özgü on dakika önce
Taka mı?
Neşeli geldi yanıma. Allah kahretmesin dedi, sen mi kırdın dedi. İki saat kavga ettik. Ondan sonra dedim ki ben kırmadım dedim. Ben senin oyun makinelerini niye kırayım dedim. O dedi ki kimin bana kastı var oyun makinelerimden kim ne istiyor dedi. Ben dedim ki sen ne oldu böyle ya, sen bu zamanlarda biraz değiştirdin.
Biraz kavga ettik. Ondan sonra benim kırmadığımı anladı.
Anlıyorum.
Ay Özgü yoruldum ha.
Hı. Ay çok üzülmüştür. Neşeli'yi çıkarmam gerekiyor.
Özgü birisi kırmış.
Neşeli?
Özgü!
Ay kıyamam. Allah.
Başıma neler geldi gördün mü?
Ay duydum ve Neşeli üzülme ya. Ben sana yenilerini alırım.
Nasıl ya? Özgü!
Yenilerini alırım ben sana.
Bana bir milyon altınlık makine alacak mı?
Evet.
Aa içim rahatladı ya.
Vay baba.
O, o zaman bunu...
Yok alamam alamam.
Aa tamam tamam.
Yok bir milyonluk alamam.
Kim kırdıysa ki... Kim kırdıysa kırdı Özgü, boş ver ya.
Yok. Kimi kırdığında bulalım. Bir milyonum yok Neşeli.
E o zaman bu!
Tamam.
Tamir etti be!
Tamam. Tamam. Şimdi senin evinde mi kaybolan makineler?
Yok Özgü. Amcamın evindeydi de ben orada oyun. Benim evimde!
Ha. Ee, <laughs> ilk nasıl fark ettin kırıldığını?
Bana periler geldi Özgü, vahiy indi bana. Dediler ki senin oyun mak...
Aha.
Gördüm!
Ha, tamam.
Oynamaya gittim gördüm.
E, nerede oynamaya gittin?
Ona da dayımın evine gitmiştim. Benim evimde!
<laughs> Dur.
Özgü cevabını bildiğin şeyleri niye soruyorsun lan sen bana?
Dayının evine. Ay pardon. Yani <laughs> tamam. Hangi
Ne lan? Sen benden ne istiyorsun lan?
oralarda herhangi bir böyle saç kılı olur, e, sihir pıntısı olur, bir kıvılcım olur.
Makinalarımın hepsi kırıkken, onlara ağıt yakarken başında onlara da bakamadım. Kusura bakma!
Ay.
Sen çok üzüldün ha.
Ha, evet gerçekten.
O kadar yıpratma ya kendini. Ha?
Tamam. Pardon.
Bulsana kızım.
Tamam bulacağım. E, robottakiler kırık mı?
Yok Özgü sağlam. Ben kendi kendime deliyim ya ben. Oyun makinalarım kırık bozuk.
Robottakiler bozuk mu şu an?
Özgü benim evimdekiler bozuk lan, sen bana ne yapıyorsun lan? Ha? Sen bana Allah'ın sınamak için yolladığı kişi misin lan? Sen beni mi sınıyorsun lan?
Yani kendi evinde diyorsun, orada da diyorsun. Şu an robot.
Lan robottakinden bana ne? Benim mi lan oradakiler?
Tamam Neşeli.
Özgü sen benim sinirimi bozuyorsun ha.
E oradakiler bozuk.
Gitsek ya eve gidelim.
Tamam. İnanamıyorum.
Ya gördün mü? Hepsi kırık be.
Ay eğer bu eğer bu evdekilerin kırıksa diğer evdekilerin de kırık değil mi?
Kim yaptı bu? Yok Özgü, oradakilerse. Oradakiler de kırık.
E o zaman şey evindekiler de kırık. Ağaç evindekiler.
Evet Özgü kırık.
Aa! Bir dakika, burada bir saç kılı var.
Yani saç kılı mı var?
Bir dakika.
Evet aldım.
Kimin?
Aynısı. Bu Vesile'nin önünde bulduğum saç kılıyla aynı.
Ne? Nasıl yani Özgü?
Sarı ve pembe, bunları yapan kişi aynı. Şuna bak, aynı boyuttalar. Ve aynı şekildeler.
Ana yani Vesile'yi kaçıran kişi benim oyun makinalarımı mı kırmış?
Evet, aynı kişi. Bu kişiyi hemen bulmaz.
Ay.
Bir dakika, ben Lady'den ilk başta şüphelenmiştim ama abisine yapmaz. Lady ile aran iyi mi?
Evet Özgü'yü. Ayrıca Lady böyle bir şey yapmaz aramız kötü olsa bile.
Lady yapmaz. Doğru, Lady senin kardeşin.
Maya'ya yapar, bana göre yapmaz.
Doğru, yapmaz. Ne yapacağım?
Koy be lan!
Tamam tamam.
Madem bulamayacaksın ne diye getiriyorsun beni buraya?
Özgü ya.
Evet.
Niye geldik?
Kimin yaptığını? Bunların hepsini tek bir kişi yaptı.
Gerçekten.
Ve kimin yaptığını buldum.
Kim yaptı?
Hem de kesin.
Aa, acaba kim?
İlk başta Vesile kaçırıldı.
Evet ya.
Vesile dört saat önce kaçırılmıştı değil mi?
Doğru.
Vesile kaçırıldıktan sonra nereden kaçırıldığını düşündük yani. Sen bana dört saat sonrasında geldin ve Vesile'yi kaçırdıklarını söyledin.
Evet ya canım.
Siz o dört saat arasında Vesile'yi arıyordunuz. Vesile'yi e, biz düşündükten sonra sen dedin hatta bence Vesile şu evde diye.
Evet.
O evde dediğin anda Rapunzel hemen önden gitti. Hemen önden koştu. Ve o evde olduğunu sadece sen bildin Maya. Sonra Rapunzel hemen yukarı çıktı. Neden yukarı çıktı? Belki o katlardaydı.
E, baktım ben çıkarken.
O kadar kısa sürede bakmış olamazsın. İkinci olarak Neşeli'nin oyun makineleri kırıldı.
Evet ya, yazık.
Bir saç kılı buldum. Ve o kıllarda ikisi de aynı kıl.
Evet.
Burada duruyorlar. İkisi de sarı ve uçları pembe. Bunu Lady yapamazdı.
Yani.
Tek Lady'nin saçı öyle. Ama Lady yapamazdı. Abisine öyle bir şey yapmazdı.
Doğru.
Ve
Evet.
bütün her şeyi bir araya getirdiğin zaman bunu kimin yaptığı ortaya çıkıyor zaten.
Hadi ya.
Petlerimi az tanıyan biri ve intikam almak isteyen biri yapmış olmalıydı. Biraz eğlence isteyen biri. Yani bunu sen
Yani.
Yani?
yaptın değil mi?
Ne?
Bir dakika bir dakika. Ben burada suçlanıyor muyum?
Suçlanmıyorsun. Sen yaptın ve suçunu inkar ediyorsun. Ben kimin yaptığını anlarım. Petlerimi tanıyorum. Neşeli'nin de oyun makinalarını kırdın. Çünkü sadece Maya'nın evine girebiliyordun. Çünkü o senin kardeşin. Maya'nın evine girdiğinde de ilk oyun makinaları gözüne çarptı üst katta. Niye? Maya ile en çok vakit geçiren kişi Neşeli. Tabii Vesile sana yetmemişti. Neşeli'nin de başını derde soktun. Neşeli'nin bütün oyun makinalarını kırdın ama onun parasını vereceksin. Her neyse. Maya'yı çok kıskandığın için yaptın değil mi? Ve ikinci olarak da Maya'yı gerçekten sevmiyorsun.
Bir dakika ya.
Maya'yı kullanıyorsun.
Doğru mu?
En popüler olmak isteyen pet sensin.
Ve bence Maya'nın kardeşi de değilsin. Oyun oynadın makinalarla.
Allah kahretmesin.
Neredesin? Sen mi suç? Yani sen mi suçlusun değil mi? Bak.
Özgü?
Ah.
Aa, suçlu muymuş?
Rapunzel. Ka- kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Özgü koş!
Rapunzel. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Gördün değil mi Maya?
Ya Vaşero! Görüyor musun? Ya Özgü ne yapacağız şimdi?
Bakayım.
Kaybettin be!
Bir dakika.
Koskoca dünyada arada bul şimdi.
Evet Maya, bu arada bir şey diyeceğim.
Ne?
Onu buluruz tekrardan, sonuçta petimi illaki çıkaracağım. Ondan intikam alacağız arkadaşlar. Tamamen kim olduğunu çözeceğiz. Sizin de yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlara kesinlikle bekliyorum. Siz de fikir verin.
Evet arkadaşlar.
Evet, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Biz bunu çözeceğiz.
Evet çözeceğiz.
Hı hı.
Şimdi aramaya devam edeceğiz biz.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet.